Herkese merhaba. Havalar yavaş yavaş soğumaya başladı. O zaman kış hazırlıkları başlasın. Sizleri yeni sezonumuzun ilk beresiyle tanıştırmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok cici, çok güzel bir model. Üstelik yapımı da çok basit. Sizler de bu harika bereden yapmak istiyorsanız videomuzu izlemeye devam edin. Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle şapka çalışacağız. Artık havalar soğumaya başladı. Önümüzde kış. Biz de kışa hazırlığımızı yapalım ve şapka videolarımıza kaldığımız yerden devam edelim istedik. Önceki şapka videolarımıza da kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Ben sağ üstte kart olarak da videolarımızı sizler için ekleyeceğim. Geçelim malzemelerimize. 3 renkli bir şapka olacak bu. Ben lacivert, koyu gri ya da antrasit ve beyaz renk tercih edeceğim. Tığ numaram 4 mm olacak arkadaşlar. O yüzden iplerim birazcık kalın. Zaten şapka olduğu için kalın olması normal. İplerimin etiketlerini bulamadım ama markaları Yarn Bee'di. Üçü de aynı şekilde. Sizler tabii ki 4 mm tığa uyumlu herhangi ipler tercih edebilirsiniz. Yine makasım lazım olacak. Ve son şapkamı büzme kısmım için de iğnem gerekli. Malzemelerim bu kadar arkadaşlar. Eğer abone olmayanlar abone olduysa, malzemelerimizi de hazırladıysak hemen birlikte şapkamızı yapalım. Şapkamızın ilk olarak lastik kısmıyla başlıyoruz. Aslında ben şapkamın lastik kısmını lacivert renkle yapacaktım. Ancak videoda görünmeyebilir diye beyaz renk kullanarak sizlere göstereceğim. Ama normalde şapkamın lastik kısmı ve pomponu lacivert olacak. Şapkamın orta kısmı gri ve beyaz olarak ilerleyecek. Sizler de buna göre renklerinizi ayarlarsınız. Beyaz ve gri ya da siyah beyaz, siyah gri olur. Bunun dışında renkli yapacağınız kısımla lastiğinize başlayın. Ben şimdi göstermek için beyazla başlayacağım. Şöyle ilk olarak bakın, çevirerek ilmeğimi oluşturdum. Ve şu şekilde kapatıp sıkıladım.
Ben lastik kısmıma 9 adet zincir çekerek başlayacağım. Ancak sizler lastik kısmının kalınlığını ne kadar istiyorsanız buna göre arttırıp azaltabilirsiniz. Daha kalın bir lastik isterseniz zincir sayınızı arttırmanız, daha ince isterseniz de azaltmanız gerekiyor. 6, 7, 8 ve 9 zincirimi çektim bakın. Bulunduğum zinciri saymıyorum. İkinci kısımdan, yani ikinci ilmekten başlayarak sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane yaptım. Çünkü bulunduğumu saymadığım için 8 kalmış oldu. Yani benim lastik kısmım 8 zincirden oluşacak. Köşeye geldiğimizde bir adet zincir çekiyoruz ve şu şekilde ters çeviriyoruz. Ters çevirdikten sonra lastik görünümümüzün oluşması için blodan batarak sık iğne yapmaya devam edeceğiz. Yani nasıl olacak? Bakın normalde şu şekilde ilmeğimize batarken orta kısmından sadece bakın ortadan batarak arkadaki ilmeğimizi alıyoruz ve bu şekilde sık iğneler yapacağız. Yine tabii ki 8 tane sık iğnemiz olacak. Tek fark sadece arka kısma batıyor olmamız. 3, 4, 5, 6, 7, 7'yi tekrar yapalım. 7, son olarak 8.'yi yaptıktan sonra yine köşeye geldiğimde bir zincirimi çekiyorum ve aynı şekilde çevirerek devam ediyorum. Bakın tekrar şu son çektiğim zinciri almıyorum tabii ki. Yine ilk ilmeğimden başlayarak toplamda 8 tane yapmaya devam ediyorum. İkinciyi yaptım. 3, 4, 5, 6, 7. Sadece arkalara batıyoruz. Başka hiçbir farkımız yok. 8. Aynı şekilde sona geldik. Bir zincir çevireceğiz. Bu şekilde ilerlediğimizde bakın şöyle lastik görünümü oluşmaya başlayacak. Böyle devam ettikçe bu şekilde esneyen bir lastik elde etmiş olacağız. Ölçüsüne gelirsek de tabii ki kendi baş ölçünüze göre ölçerek gidebilirsiniz. Yapacağınız kişi farklıysa ya da onun baş çevresiyle uyumlu gidebilirsiniz. Ben tahmini kendimde 70 sıra örüyorum. Ya benim için tam oluyor ama tabii ki herkesin baş çevresi farklı. Yaklaşık oralara geldiğinizde ölçmeye başlayabilirsiniz. 70 dediğimde nasıl oluyor? Şöyle şu bir sıra gittiğim 1, sonra tekrar döndüğüm 2. Ama bakın mesela şurada görmüş olduğunuz şu kalın sıra aslında 2 sıra demektir. Eğer bu şekilde şeritleri sayacak olursanız da benim kendime uygun ölçümde bu şeritler 35 tane. Zaten 2 sıradan oluştuğu için toplamda 70 sıra ördüğümde şeritlerimden 35 tane olmuş oluyor. Sizler kendinize ölçerek yapabilirsiniz. Ben şimdi kamera arkasında lastiğimi tamamlayacağım. Birleştirme kısmını sizlere göstereceğim. Lastik kısmımı tamamladım. Uzunluğum bu şekilde. Şöyle eğer gösterebilirsem. Söylemiş olduğum gibi 70 sıra ördüm ben. Şimdi birleştirme kısmına geçeceğim. Birleştirme kısmı için de yine bakın en son 8 tane örmüştüm. Sona geldiğim için bir zincir çekip çeviriyorum. Ve çevirdiğim şekilde böyle birleştireceğim. Çektiğim zinciri saymıyorum tabii ki. Bunun haricinde burada 8 ilmeğim var. Karşı tarafta da yine aynı şekilde 8 ilmeğim var. Burada bu 8 ilmeği karşılıklı olacak şekilde birleştiriyoruz. Zaten şurası bizim ilk zincir çekerek başladığımız kısım. Bu da en son bitirdiğimiz kısım. Burada arka ilmeğe batıp karşıdan da birinci ilmeğimizi alıp buraya sık iğne yaparak ilkini birleştiriyorum bakın.
Aynı şekilde ikinci ilmeğe geçeceğim. Arka ilmeğini ve karşıdaki ikinci ilmeği alarak birleştirdim. Şöyle net görünüyor mu bilmiyorum. Bakın ilmeğimin tümü şu. Bunun sadece şu şekilde arka ilmeğine batarak birleştirme işlemimi yapıyorum. Aynı şekilde sıradakini de dördüncüyü birleştirdim. Beşinciyi yapıyorum. 6, 7 ve son ilmeği almak biraz zor olabilir. Şöyle tutarak, evet. Ve sonuncu zincirimize batıyoruz. Ve bu şekilde birleştirme işlemimizi tamamlıyoruz. Tamamen şuradaki bitiş kısmımızın daha düzgün görünmesi için bu şekilde birleştirme yaptık. Sizler yine tabii ki arkadan almayarak bütün ilmeğe batarak da birleştirme yapabilirsiniz. Çok da önemli değil. Zaten şapkamızın arka kısmında kalıyor. Görünüş bu şekilde. Burası arka kısmımız, burası düzümüz. Zaten buradan ilerleyeceğiz. Şapkamızın birleştirme kısmı bu kadardı arkadaşlar. Burada net göremediyseniz eğer önceki şapka videolarımızdaki lastik birleştirme kısımlarından da bakabilirsiniz. Ben şimdi modelimizin örme kısmına geçeceğim. Sizler de eğer lastiğinizi tamamladıysanız haydi hep birlikte modelimizin yapılışına geçelim. Modelimize geçmeden önce hemen ipimizi kesiyorum. Şöyle şu şekilde. Bunu içeriden yürüteceğiz. Ve şimdi hazırsak hemen modelimize geçebiliriz. Ben ilk olarak beyaz ipimi aldım. Sizlere de göstermesi daha rahat olsun diye. Yine dışarıda ilmeğimi oluşturuyorum aynı şekilde. Tığ değişikliği yapmıyorum. Lastiğim ve şapkam aynı tığla devam ediyor. Şöyle ilmeğimi yaptım. Bakın buralarda çukurlarım ve tepelerim var. Görüyorsunuz. Şuralarım şöyle çukurlar. Şunlar da benim tepe kısımlarım.
Burada çukurlara batarak ilerleyeceğiz. İlk olarak şuradaki çukurdan başlayacağım. İlmeğimi yapmıştım bakın. Şu şekilde doluyorum ilmeğimi ve şapkamın çukur kısmına batıyorum ve buraya ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Şöyle ipimi de şuraya atayım. İkili trabzanımı yaptıktan sonra bir adet zincir çekiyorum. Yine ipimi doladım. Aynı çukurdayım. Şu arkadan ipleri de örerek gidelim. Aynı çukura bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde ilk çukurumu doldurmuş oldum. İkinci çukuruma geçeceğim. Buraya geçerken zincir çekmiyorum ya da herhangi bir işlem yapmıyorum. Direkt doluyorum ipimi, diğer çukuruma batıyorum ve az önceki gibi ikili trabzanımı yapıyorum. Bir zincirimi çekiyorum. Doladım, aynı yere batıyorum ve tekrar ikili trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde çukurlara ikişer tane ikili trabzan yaparak devam ediyoruz. Doladım bakın, yine geçerken zincir çekmiyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Sadece ikili trabzana düz bir şekilde geçiyorum. Arada bir zincir, iki ikili trabzanımın arasında bu bir zincirim. Sonra tekrar aynı ilmeğe battığım ikili trabzan. Doluyorum. Sıradaki çukuruma battım. İkili trabzan, bir zincir, doladım. Aynı çukura bir daha ikili trabzan. Doluyorum. Çukura girdim. İkili trabzan, bir zincir, dola. Tekrardan ikili trabzan. Zaten modelimiz genel olarak bu şekilde ilerleyecek. Bu yüzden hiçbir zorluğu yok. İkili trabzan yapmayı biliyorsanız korkulacak bir model değil. Ve çok hızlı da ilerlediği için aynı gün içerisinde bitirip takmanız mümkün. Bakın şöyle ördüğüm yere kadar göstereyim. İkili trabzanlarımızı yaptığımızda bu şekilde bir görünüm oluşacak. Bütün sıramızı bu şekilde dolaşacağız. Daha sonra renk değişikliği yapacağız. Ben sıramın sonuna geleyim. Oradan devamını göstereyim. İlk sıramı tamamladım.
Şimdi hemen ilmek kaydırma ile birleştireceğim. İlmek kaydırma yaparken de bakın şurada 2 adet trabzanım vardı. İlk trabzanımın tepesine batıp ilmek kaydırma yapıyorum ve ilk sıramı tamamlamış oluyorum bu şekilde. Daha sonra ipimi kesiyorum. Bunu yine içeriden yürüteceğiz. İlk sıram bu kadardı arkadaşlar. Şimdi diğer ipime geçeceğim. Ben gri ipime geçiyorum. Sizler hangi renk istiyorsanız o ipe geçebilirsiniz. Yine şöyle oluşturup düğümlüyoruz. Doluyorum yine çünkü ikili trabzan yaparak devam edeceğim. Bu kez ikili trabzanlarımızı nereye yapıyoruz? Şu görmüş olduğunuz iki adet ikili trabzanım var ya, çukurlara yapmış olduğum. Bu ikili trabzanlarımın arasına batarak yapacağım. Şöyle göstereyim. Hemen ikinci sıramıza geçip devam edelim. İpimi doladım gördüğünüz gibi. İkisinin arasına batıyorum. Şöyle şu ipimi de tutayım. İlk olarak yine ikili trabzanımı yaptım. Arkadan iplerimizi örerek kaybedelim. Yine bir adet zincirimi çekiyorum. Doluyorum ve aynı yere batarak bir ikili trabzan daha oluşturuyorum. Aynı şekilde yine diğer kısma geçerken zincir çekmiyorum. Direkt doladım tığıma. Trabzanlarımın arasına battım. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine bir ikili trabzan yapıyorum. Aynı şekilde devam edeceğiz. Buradaki tek farkımız battığımız yer olacak. Çukurlara batmıştık. Şimdi sadece trabzanların arasına batıyoruz. Zaten şapkamızın modelindeki bütün işlemler aynı. Sadece ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve tekrar ikili trabzan yaparak modelimize devam ediyoruz. Arkadan yeterince yürüttük. İplerimizi şuradan keseyim. Şimdi biraz daha gösterelim. Evet, geldik, tığımızı doladık. Trabzanların arasına battık.
İkili trabzan, bir zincir doluyorum. Aynı ilmeğime, daha doğrusu aynı boşluğuma bir ikili trabzan daha yapıyorum. Şöyle netliğimizi ayarlayalım tekrar. Doluyorum. Trabzanların arasına batıyorum. İkili trabzan, bir zincir doladım. Aynı yere tekrar ikili trabzan yapıyorum. Şöyle yine göstereyim. Bakın görmüş olduğunuz gibi şapkamız bu şekilde ilerleyecek. Desenimiz bu şekilde zikzak şeklinde çıkacak. Baş ölçünüze göre istediğiniz uzunlukta örebilirsiniz. İsterseniz son sıralarda büzme işleminin daha kolay yapılabilmesi için tığ numaranızı küçültebilirsiniz. Ben şapkamı tamamlayıp geleceğim. Geldiğimde sizlere kaç sıra ördüğümü, nerelerde hangi numara tığ kullandığımı ve tabii ki son olarak şapkamı büzmeyi ve pomponumu takmayı göstererek videomuzu tamamlayacağım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Devamında görüşmek üzere. Ben şapkamı ördüm arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben de toplamda 14 sıra oldu. Sizler tabii ki sıra sayısını istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Örerken ilk 7 sırayı 4 mm tığla ördüm. Daha sonraki 4 sırayı 3,5 mm ile ve son 3 sırayı da 3 mm tığ kullanarak ördüm. Gördüğünüz gibi biraz kenarlarında daralma oldu. Büzmeyi kolaylaştırması açısından bu şekilde yaptım. Daha sonra son sırada ipimi kestim. Biraz uzun bıraktım çünkü büzme işlemini yapacağım birazdan. Bunun dışında şapkamızda herhangi başka bir şey yok. Ölçüsünü tabii ki sizler istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şimdi hemen büzme aşamasına geçeceğiz. Bakın büzme işlemini yaparken yine trabzanlarımın aralarından batacağım. Ama bakın şu an görmüş olduğunuz gibi önce önden sonra arkadan bu şekilde bir önden bir arkadan batarak bütün hepsinin arasından geçiyor olmam gerekiyor. Şöyle çevirerek gidebilirsiniz kolayca. Zaten çektikçe büzülmeye başladığını göreceksiniz. En son tamamen düzgünce büzeceğiz.
Başladığımız kısma geldik bakın. Şimdi şu şekilde yavaşça çekerek büzgümüzü tamamlayacağız. Güzelce sıkılaştırın ki düzgün dursun. Şöyle iplerimiz kalın olduğu için biraz zor olabilir. Evet, ipimizi büzdük. Daha doğrusu şapkamızı büzdük. Artık ortadaki boşluğu kapatmak için dikişimizi yapabiliriz. Şapkamızı güzelce büzdürdük. Bakın görmüş olduğunuz gibi şöyle tepesini de göstereyim. Yuvarlak şekilde geçtiğimiz için gayet düzgün. Ben şöyle kendi ipinden yapmış olduğum bir pompon takmak istiyorum şapkama. Sizler pomponsuz da kullanabilirsiniz. İsterseniz hazır pomponlar da kullanabilirsiniz. Bu şekilde kendi ipinden pompon kullanmak isterseniz de yapmayı bilmiyorsanız eğer önceki videolarımızda pompon yapımı mevcut. Ben sağ üst köşeye kart olarak sizler için pompon videomuzu ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakarak kendiniz de pompon yapabilirsiniz. Bunlar tamamen sizin tercihinize kalmış. Artık ipimi kesebilirim. Bunu daha sonra içeriden yürüteceğiz ve bu şekilde görünmeyecek iç tarafı. Hemen size şapkamızın pomponlu halini şöyle göstereyim. Evet, pompon koyduğumuzda bence şöyle daha şirin, daha şık bir hale geliyor. Ben şapkalarda pomponu seviyorum. Sizler pomponlu, pomponsuz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Dediğim gibi isterseniz hazır pompon da kullanabilirsiniz.
Pomponumuzu da taktıktan sonra şapkamız hazır. Gerçekten çok şık, çok tatlı, çok da spor bir model oldu. Günlük her türlü kullanılabilir bence. Yapımı da çok basit. Eminim sizler de kolaylıkla yapabilirsiniz. Yaparken aklınıza takılan bir şey olursa ya da yapamadığınız, takıldığınız bir kısım olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Buradan sizlere dönüş sağlayacağız. Onun dışında buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.